Kahramanmaraş merkezi altı Şubat'taki depremlerin ilkinin merkez üssü Pazarcık ilçesindeki değirmenci yeniden yöre halkına hizmet vermeye başladı. Büyük yıkıma neden olan depremin ardından içeri ağır hasar alan Ali Akşehmuz, tahliye ettiği değirmen ve malzemelerini açık bir alana kurdu.
Millet halka bir hizmet, o da kapanınca buraya mecbur taşıdılar çocuklar. İşte bizim burada da yok, orada da harap oldu. İşimizi burada görüyor. Değirmenler buraya gelip burada işte
Peki yani bu kapalı olsa sizin için bir sıkıntı oluşuyor.
Orada daha kötü, gideceğimiz yer yok, bulamıyor. Yani her taraf haraba oldu.
Deprem nedeniyle ara verdiği mesleğine yeniden başlayan Akşehmuz, ilçe merkezi ve mahallelerden gelen depremzedelerin arpa, buğday, bulgur ve mercimeği değirmende öğüterek ihtiyaçlarını karşılıyor. Burada açıklamalarda bulunan Akşehmuz, depremden önce yedi kişiyle çalıştığını, şu anda ise üç kişiyle işi sürdürdüğünü söyledi.
<laughs> Kıyamet gibi bir şeydi yani, ondan fazla söyleyecek bir şey yok. Başka hiçbir şey yok söyleyecek.
Zor geçti ilk günler.
Acayip zor geçti.
Evet. E, şimdi hayatta devam ediyor tabii.
Aynen evet. Evet, bir ay kadar çalışamadık. Ondan sonra buraya tekrar kendi imkanlarımızla yaptık. Orada çöken iş yerimizi buraya taşıdık. Burada halkın getirdiği un, bulgur, dövme gibi şeyleri biz burada çekip kendilerine veriyoruz tekrar. Bu eski hareketlinin <laughs> yüzde biri, yüzde onu yok yani. Tek olmama rağmen Gölbaşı, Adıyaman, Antep'in köyleri tekim ben. Ona rağmen bir şey yok yani, canlılık yok. Yani halka hizmet olsun diye ben de gidersem o giderse yani buranın bir şekilde ayağa kalkması lazım. Yani bir şey beklediğimizden değil, sadece vatandaşın ihtiyacı görülsün diye uğraştık, yaptık.
E, un da önemli. Yani.
Tabii bu temel gıda, bu un, bulgur, yani ben olmazsam, ben çekmezsem boş. Vatandaş daha şey olur. Pazarcık çabuk gelişir, çabuk olur. Yani her insanlar çabuk toparlar büyük şehirlere göre. Buranın ekonomisi diğer ilçelere göre daha canlı, daha güzel.